Odamızın kurucusu, Onursal Başkanımız ve TÜRMOB Genel Sekreterimiz Yahya Arıkan'a konuşmasından dolayı teşekkür ederiz. Mikro Grup İş Geliştirme Yöneticisi Sayın Serpil Çiçek kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar. Ben de çok vaktinizi almak istemiyorum. Öncelikle sizlerle bizleri bir araya getiren, bir arada olmamızı sağlayan Esenler temsilciliğine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca çok çok uzun yıllardır birlikte çalıştığım TÜRMOB Genel Sekreterimiz Sayın Yahya Arıkan'a, İstanbul Oda Başkanımız Sayın Erol Demirel'e ve sizlere katılımınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mikro Grup ailesi olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun diyor. Sizleri saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bugün burada girişte dağıtılan broşürlerdeki Q R kodları okutan iki talihli katılımcımıza ofislerinde işlerini kolaylaştıracak, iş yükünü hafifletecek e-mükellef ürünümüzü hediye etmek istiyoruz. Eğer herkes de okuttuysa şimdi çekilişimize başlıyoruz. Burada yansıtma şansımız olmadı. Direkt ekrandan da göstermeye çalışacağız. İlk e-mükellef talihlimiz. Çarkımız dönüyor şu an, siz göremiyorsunuz ama.
Uğur Çelikkol.
Uğur Çelikkol. Burada mısınız Uğur Bey? Hayırlı uğurlu olsun.
Serpil Hanım biraz sonra beraber Uğur Bey.
Çok teşekkürler. İkinci hediyemiz için
Hasan Yüce.
Hasan Yüce. Hayırlı olsun. Çok güzel günlerde kullanın. Bizlere vakit ayırdığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.